Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım. Motosikletim Mondial yüz S F C Snappy Xİ. Bugün e, motosikletimize bir alarm cihazı uygulaması yapmayı düşünüyoruz. Alarm cihazımızı aldık. E, basit bir kurulum olacak diye düşünüyorum. Size daha yakından göstereyim cihazı. Şöyle gördüğünüz gibi kutuyu açalım. Cihazımız şu. Yanında iki tane e, uzaktan kumanda göndermişler. Bağlantı kabloları üzerinde. E, içinde hoparlörler ve bağlantı ekipmanları da var. Kolay bağlantı aparatları da yapmışlar. Öncelikle cihazımızı çoğu zaman kullanılmayan boş kalan bu küçük bagaj bölmesine monte etmeyi düşünüyorum. Şu şekilde. Daha sonra da bağlantı kablolarını aküye ve daha sonra hoparlör kablolarını buradan e, kaportanın altından geçirerek arkadaki kutuma koymayı düşünüyorum. Kablolara çıkış yapmak için şöyle bagaj kutuma bir delik deliyorum. Evet arkadaşlar, bagajımızın duvarını deldik. Öncelikle güç bağlantı kablolarını geçirmeye çalışıyorum. Bunun için biraz kaportayı sökmek lazımmış ama ben sökmeden de hallederim diye düşündüm. Sanırım biraz bizim için zor olacak. Deliğimiz biraz küçük geldi. Biraz genişletmem lazım. Şimdi tekrardan geçirmeye çalışalım. <clears throat> Heh, yaşa Sadıcığım. Bu arada çekimlerim esnasında yardımını benden esirgemeyen, dükkanını kullanmama izin veren Toprak kardeşlere de sizlerin vasıtasıyla çok teşekkür etmek istiyorum.
Ne babacığım?
Evet Mehmet Usta. Şimdi bu aradan bu kabloları almamız lazım. Uzun bir karga burun bana verir misin rica etsem? Teşekkürler Mehmet Usta.
Afiyet olsun.
Bu tarz ekipmanlara ihtiyacım olduğu için çekimlerimi sanayide yapmayı tercih ediyorum. Yoksa en ufacık bir değişim için bile bütün kaportayı sökmek gerekebiliyor rahat çalışabilmek için. Evet arkadaşlar, bütün kabloları aldım ve cihazımı kutunun içine yerleştirdim. Mavi kablolarımız, yanlış bilmiyorsam biri F M radyo için anten görevi görüyor. Diğeri de alarm için. Hoparlör bağlantı kablolarımı ayırıyorum. Ne olursa olsun motosikletime taktığım malzemelerde, e, daha önceden bir çakmaklıkta takmıştım. Gördüğünüz gibi bağlantıları burada. Üzerinde illaki bir sigorta olmasına dikkat ediyorum. Herhangi bir elektrik kaçağına, arızasına ve yangınına karşı sıkıntı yaşamamak için. Direkt cıvataları gevşetip arasına sıkıştırmayı deneyeceğim. Şimdi sıra artı kutupta. Onu da güzel bir şekilde bağladım. Şimdi bir kumandalar yardımıyla cihazımızın çalışıp çalışmadığını bir test edelim.
Evet, cihazımızın ışıkları yanıp sönmeye başladı. Cihazımız çalışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi hoparlörlerimi sandığımı açtığım delikten bağlamak istiyorum. İlk hoparlörümü bağladım. İkinci hoparlörümü de bağladım arkadaşlar. Şimdi kumanda yardımıyla cihazımı açayım.
Alarm kapalı. Alarm açık.
Evet, alarmımızı açtık. Şu anda nasıl tepki verecek diye bakıyorum.
Lütfen dokunmayınız. Lütfen dokunmayınız. Lütfen dokunmayınız. Alarm kapalı.
Gördüğünüz gibi alarmımız, tekrar göstereyim. Böyle ufak tefek silkelemeye, hatta ayaklıktan indirseniz bile büyük ihtimalle onun titreşimini algılır. Şu anda alarmı açıyorum.
Alarm açık.
Şöyle bir ayaktan, ayaklıktan indirmeyi deneyeyim.
Lütfen dokunmayınız. Lütfen dokunmayınız.
Gördüğünüz gibi.
Lütfen dokunmayınız.
İlk başta bu şekilde bir uyarı veriyor. Ve harekete devam ederseniz gördüğünüz gibi kutu kapalı olduğu halde ne kadar çok ses veriyor.
Alarm kapalı.
Evet arkadaşlar, alarm cihazımızın montajını gerçekleştirdik. Ee, cihazın hoparlörlerini ben arka bagaj kısmına koymayı tercih ettim. Hem görünmesin, e, hem de dış etmenlere karşı korunsun diye. Çünkü çoluk çocuk yanından geçerken ya da kedi köpek üstüne binebiliyor benim motosikletimin. Kırmasın diye. Şöyle göstermek istiyorum son halini.
Alarm açık.
Şöyle hatta kapatıp da göstereyim. Şimdi motosiklete herhangi bir müdahalede bulunuyoruz. Ayaklıktan indirdim.
Alarm kapalı. Alarm açık. Lütfen dokunmayınız. Lütfen dokunmayınız.
Lütfen dokunmayınız diye ikaz verdi ilkinde. Kutu kapalıyken bile gayet güzel ses veriyor bence.
Alarm kapalı. Alarm açık. Alarm kapalı.
Evet arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi e, alarm cihazımızın montajını güzelce gerçekleştirdik. Hoparlörleri kutumuza taktık. Videomu sonlandırmadan önce benzer içeriklerin devamı ve yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olayıp desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.